Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var arkadaşlar. Aile Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlara, işçi kardeşlerimize, personel kardeşlerimize güzel bir haber geldi arkadaşlar. Detaylara hemen bakalım. Aile Bakanlığı'nda arkadaşlar pandemi sürecinde biliyorsunuz biz sizlere çok fazla video yapmıştık. Problemlerinizi duyurmak için. Özellikle bu pandemi sürecinde, Covid-19 sürecinde 14 günlük çalışma sisteminde mesai ücretleri alınamıyordu. İşte buna dava açıldı arkadaşlar. Dava işçiler lehine sonuçlandı. Hem dava metnini de sizlere sunacağız hem de detaylara bakacağız. Pandemi süresince 14 günlük çalışma sisteminde çalıştığımız günlerde alamadığımız mesai ücretlerini çok şükür mahkeme kararı ile lehimize sonuçlanıp karar bugün çıkmıştır dedi. Kim çık diyor bunu? Bir işçi kardeşimiz diyor arkadaşlar. Emeği geçen hukuk danışmanı İskender Doğan ve avukatımız Ayhan Şimşek'e teşekkür ediyorum. Hukuk danışmanı İskender Doğan demiş arkadaşlar. Paylaşım, bakın burada biz özel bilgilerin hepsini kapattık. Adana 7. İş Mahkemesi duruşma tutanağı arkadaşlar. Ne diyor dava metninde? Belirli gün ve saatte celse açıldı diyor. Dava vekili, davalı vekili duruşmaya katıldı diyor. Biz özel bilgilerin hepsini kapattık arkadaşlar. Bilirkişi raporunu dosyaya sunuldu, taraflarına tebliğ edildi. Davacı vekilin ıslah dilekçesini sundu. Davalı vekilin raporu diyor. Bakın burada arkadaşlar. Davacı vekilinden soruldu. Islah dilekçemiz doğrultusunda davanın kabulüne karar verilsin dedi. Davalı vekiline soruldu. Davanın reddini talep ediyoruz dedi. Davalı vekili arkadaşlar Aile Bakanlığı oluyor burada. Tahkikatın bittiği bildirildi. Davacı vekilinden son beyanları soruldu. Davamızın kabulüne karar verilsin dedi. Davalı vekiline son beyanları soruldu. Davanın reddine karar verilsin dedi diyor. Davacı işçiler, davalı Aile Bakanlığı arkadaşlar. Dosya incelendi, araştırılacak başka husus kalmadığından açık yargılamaya son verildi diyor. Hüküme bakalım. Davanın reddine, siyar hususların gerekçe kararda açıklanmasına, Birleşen Adana 5. İş Mahkemesi'nin 2021'e 9 esas sayılı dosyası yönünden davanın kısmen kabulü ile %30 takdiri indirim uygulanarak 8.074 lira 19 kuruş net fazla çalışma ücretinin 07.01.2020 tarihinden itibaren işleyecek en yüksek mevduat faiziyle birlikte davalıdan alınarak davacıya verilmesine, davacının ücret alacağı talebinin reddine, sair hususların gerekçeli kararın açıklanmasına, diğer taraf vekillerinin yüzüne karşı ilamın tebliğ tarihine itibaren 2 hafta yasal süre içerisinde verilecek istinaf dilekçesiyle Adana Bölge Adliye Mahkemesi'nin istinaf yolu açık olmak üzere karar açıkça okunup usulen anlatıldı. 8.7.2020 dün arkadaşlar bu karar verildi. Yani işçilere 14 günlük alamadıkları mesai ücretleri olarak %30 takdir indirim uygulanarak 8.074 TL 19 kuruş net fazla ücretin 7 Ocak 2020 tarihine itibaren işleyecek en yüksek faiz mevduat faiziyle birlikte davalıdan alınarak işçiye verilmesine karar verildi diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Peki bir dipnot daha vereyim. Bu bütün işçileri kapsıyor mu yoksa sadece davayı açan işçileri mi kapsıyor? Bunu da bilgisini verelim. Arkadaşlar maalesef sadece davayı açan işçilere bu ödeme yapılacak. Siz de dava açabilirsiniz. Bakın biz avukatın isimlerini verdik. Bilginiz olsun. YouTube'da kısa bir araştırma yaparak Google'da daha doğrusu bu avukatlara ulaşabilirsiniz. Ayrıca kamu işlerine yönelik birçok kamu avukatı var. Bilginiz olsun. Dava açıp bu ücretleri alabilirsiniz. Emsal karar olarak görünüyor ekranda arkadaşlar. Ayrıca bu dava metnini de videonun altına link koydum. Direkt tıklayıp siz de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İşçi lehine gelmiş bir karardır bu. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olup bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın. Bu tarz videoların keyfini sürün diyorum arkadaşlar. Bildirim zilini açmak otobüste, işte, sağda, solda, tatilde, her yerde, dağ başında da olsanız internetin çektiği her yerden videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuzdan bilginiz olsun. Bildirim zilini açın diyorum. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kamu işleri adına ne var ne yoksa hiçbir gelişmeyi kaçırmamak için abone ol, bildirim zilini aç diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.